Merhaba arkadaşlar. Bugün Yağmuş'la biz nereye geldik acaba?
Yemek yemek.
Yemek yemeye geldik ama bir konağa geldik Yağmur. Burası bir konakmış biliyor musun? Tarihi bir konak burası. Ya
Gelin size bir şey göstereyim.
bize bir şey gösterecek Yağmur. Burada çok gösterecek şey var değil mi?
Işık da yanıyor.
Evet, ışıkları ama ellerini her yere sürme.
Açayım mı?
Açma açma, gel bakalım. Ay ne kadar güzel değil mi? Bakar mısın? Burası lavabolarmış. Burayı göstermeye gerek yok Yağmur. Ama çok güzel yapmışlar, süslemişler, püslemişler değil mi Yağmur?
Evet.
<laughs> Ay Yağmur. Burası bekleme yerleri. Hadi gel bakalım. Daha güzel yerler var, onlara bakalım. Gel gel. Odaları da çok güzel, bahçesi de çok güzel Yağmur.
Bakın.
Evet bakın burada çok güzel eski yapılar var. Burada da bir oda var yine. Ve bu oda gerçekten eski mi? Eski bir oda. Eski bir radyo.
Açalım mı? Açalım mı?
Burada Yağmur, bunun içinde de çok eski şeyler var. Eski insanların giydiği şeyler ya bunlar. Bak bak bak, tüllere bakar mısın ya?
Açayım mı?
Ne güzel süslemişler değil mi Yağmur?
Bak.
Evet.
Açabilir miyim?
Ama açamayız. O çok eski olduğu için çalışmıyordur Yağmur. Aç bakalım. Bak çalışmıyor.
Olsun.
Evet, hadi gel bakalım başka neler varmış.
Bozmuşlar böyle basa basa.
Ama çok eski baksana Yağmur'u. Tarihi eser olmuş. Değil mi? Şurada da bir tane balkon vardı. Orada galiba bir bebek salıncağı mı var? Neydi? Bak buradan bakabiliyormuşuz tarihi eserlere de. Aa, bunlar değilmiş. Yanlış anlaşılmış. Gel gel.
Süs.
Değil değil. Onlar ellenmez. Yanlış alarm. Yağmur yanlış alarm. Yanlış yere karıştırmışız. <laughs> Hadi gel. Şu balkondaki beşiğe bakalım.
Bak anne.
Evet, o bir radyo Yağmur. Eskiden televizyon yokmuş. Buradan haberleri seyrediyorlarmış biliyor musun?
Bundan mı?
Ha, yani seyretmiyorlarmış, dinliyorlarmış daha doğrusu. Ya.
Çocuklar böyle basa basa basmışlar mı?
Evet, çocuklar biraz fazla karıştırmışlar mesela senin gibi. Bence sen de ellememelisin. Hadi gel şu salıncağa bir bakalım. Bakalım mı? Ne dersin?
Nerede?
Burada bebek... Aa Yağmur, buna bakar mısın? Bu bir gaz lambası.
Evet.
Aa, ilk defa mı gördün sen? Gel gel bak, burası tam da Yağmur. Bak. Gel bakalım.
Bak.
Bakarız, gel gel.
Aşağı inelim mi?
Önce buraya bakalım mı? Aşağıda ineriz. Aşağıda da çok güzel şeyler var.
Daha yukarısı yok gibi ama.
Gelin arkadaşlar.
Bak. Eskiden bebeklerin beşikleri böyle oluyormuş Yağmur.
Ha, buraya basabilir miyim?
Hayır. Basma.
Bebekler mi basabilir? Biliyorduk değil mi?
Yo, sıkıntı yok Yağmur. Ama öyle olmaz. Hayır hayır, taşımaz seni. Bu tarihi eser. Olmaz.
Bebekler mi inebilir?
Baksana cama Yağmur. Camın karşısında da aynı böyle bir ev var yine, konak. Değil mi? Dur bir dakika.
Ayağım acıyor.
Dur orada bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yağmur, baksana burası ta Osmanlı'dan kalmış biliyor musun? Çok güzel tarihi eserler var. Şu resmi görebiliyor musun? Ne kadar güzel. Ne kadar eski.
Evet. Çıkalım buradan.
Baksana. Burada da masalar var. Ama yanıma gelmeni istiyorum Yağmur.
He?
Baksana camdan dışarıya bak, kedicikler var dışarıda.
Kaçırdın mı?
Baksana cam açık. Aa, cam açık Yağmur. Aşağıda kedicikler de var.
Cici anne!
Aa, cici anne mi oradaymış? Hadi gel bakalım.
Cici anne!
Hadi gel bakalım cici annene, koş. Yağmur. Yağmur yorulmuş. Konağı gezemedik daha arkadaşlar. Bir sürü yer var gezilecek. Ama en çok hoşumuza giden Yağmur.
Arkadaşlar aşağıya da göstereyim mi?
Aşağıya da gösteririz tabii. En çok bunlar hoşumuza gitti değil mi Yağmur? Yağmur bunları çok beğendi arkadaşlar. Bunlara bayıldı. Değil mi? Gel dışarısını da gösterelim arkadaşlarına. Burada çok güzel bahçe var. Değil mi Yağmur?
Köpekleri gördünüz mü arkadaşlar?
Hep böyle eski evler var. Neyi gördük mü Yağmur?
Köpekleri gördünüz mü?
Köpekler nerede?
Oradaydı.
Aa, kaçmış köpekler Yağmur. Kedicikler var bir sürü.
Aa,
Evet. Bir sürü kedicikler var ama.
ben bunun adına da gece koydum.
Kedicikler. E, onlar bembeyaz bir kedi. Nasıl gece koyarsın onların adını?
Koydum, koydum, koydum.
Olmaz. Yağmur. Aa, ne kadar güzel.
Adı Polat olsun bunun.
Şimdi biz bu konağı gezdik. Sonra da aşağısını gezeriz. Tamam mı Yağmur?
Bay bay gece.
Burası neymiş?
Ben onlara gece dedim.
Gece dedim. Burası neymiş?
Ben sana.
Manzara mı?
Burası ben sana.
Hey, çok güzel bir orman manzarası var değil mi Yağmur? Manzara.
Ben susadım.
Ama su getirecek yine bize abi, söyledik.
Gel ben seni aşağıya dedim.
Sen beni aşağıya götüreceksin illaki yani. İllaki beni bir aşağıya götüreceksin yani. Hadi illaki bir aşağı inelim madem.
Yağmur bak, eski bir kapı var burada. Bak bak bak, camları yukarıda. Görüyor musun kocaman bir kapı.
Gelin arkadaşlar. Bakın işte.
Aa bak, eski dikiş makinelerinden Yağmur. Nereye gidiyorsun? Oraya gidilmez belki de.
Neden?
E, oraya bilmiyoruz ne olduğunu oranın. Hadi sen bir çık oraya istersen. Aa telefona bak Yağmur. Eski telefon. Gördün mü?
Alabilir miyim?
Bak. Al konuş. Alo. Babacığım de. Bak.
Alo?
Aa, çevir. Numarayı çevir. Babası neredesin? Eskiden böyle telefon kullanıyorduk biz, biliyor musun Yağmur? Ya ben çocukken böyle telefonlar vardı. Beğendin mi telefonu?
Nasılsın baba?
Aa, açtı mı baban telefonu?
Ben, sen de kız gel.
<laughs> Ama onu kulağına koyman <laughs> gerekiyor.
Neden?
Kulağına koy, kulağına. <laughs> Böyle işte.
Alo anne.
Aa, nasılsın kızım? Sen nereye geldin böyle? Yağmur neredesin? Burası da neresi böyle?
Buradayım.
Nasıl bir telefon bu?
Ben sana. Ben sana.
Manzara. Hacı Rıfatlar Konağı'ymış burası Yağmur.
Bye. Bye bye.
İsmini öğreteyim sana. Neymiş? Bak burada da güzel güzel süsler var. Bak su kabağı da var. Çok güzel. Ev yapımı ürünler de satılıyor Yağmur.
Arkadaşlar gel size içeriği göstereyim dışarıda.
Hadi bizi göster bakalım. Kedilere gidemeyiz şimdi.
Bakın.
Bak burası mescitmiş Yağmur.
Ben sıkıştım.
Bak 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 bak. Bak burası da kiler. Böyle aşağı iniliyormuş. Burası da kiler Yağmur. Eski zaman evleri çok güzelmiş. Gel bakalım. Evet, bütün her yeri gördük şimdi. Sonra öteki yerleri yine gezeriz. Şimdi bir kahvaltı yapalım Yağmur. Kahvaltımız gelmiş. Çok güzel bir kahvaltı edelim. Evet, doğal ürünler de varmış arkadaşlar burada. Yağmur şu kapı da çok ilgimi çekti gerçekten. Kocaman bir kapı.
Açalım mı?
Açmayalım. Niye açalım? Bahçeye çıkıyordur orası muhtemelen. Bak.
Bahçe arkadaşlar.
Aa! Buradan bir bahçeye çıktık. Yağmur. Buraya gel, buraya yukarı çıkacağız Yağmur. Bak geldi köpecik. Hav hav. Hadi çabuk.
Ben onun adını da Gece.
Hadi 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 kahvaltıya çabuk çabuk çabuk.
Bunun adı Gece.
Gece. Bütün hayvanların adını gece koyduk biz arkadaşlar. Evet. Kahvaltı bizi bekliyor. Değil mi Yağmur?
Hı hı.
Hop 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 hop. Yavaş, ayaklarını vurma. Rahatsız olur insanlar. Değil mi? İnsanlar rahatsız olurlar. Ses yapmıyoruz o yüzden. Anlaştık mı?
Şimdi şöyle bir geç. Arkadaşlarına bir hoşça kalın diyelim. Ondan sonra da mis gibi kahvaltımızı edelim. Bir otur bana bak. Şöyle geçer misin? Bak köpecik geldi.
İşte ben, ben okuma yere koydum.
Gördün mü köpecik? Ya biz bir tane başka kapı bulduk cici annesi. Bir kapı bulduk. Nerelere nerelere gezdik. <laughs> Hadi söyle bakalım şimdi arkadaşlarımıza.
Ellerim dondu.
Ay o kadar da soğuk yok Yağmur. Bakayım. Ya. Ya.
İçeri geçiyor.
Ya içeride yataklar varmış. Orada yatırayım ben seni. Arkadaşlarına hoşça kalın diyelim. Bir kahvaltı yapalım hadi. O zaman ben gidiyorum. Hadi görüşürüz Yağmurcuğum.
Bye.
Hoşça kalın.
Bye. Bye.
Ama demiyorsun. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Yağmur bugün çok konuşmuyor.
Bye.
Kıvırtma kız. Bay bay.
Bye.
<laughs> Bye.